Oaristys. Ey hatırası içimde yemin kadar büyük. Ey bahçesinin hoş günlere açık kapısı. Hala rüyalarıma giren ilk göz ağrısı. Çocuk alınlarda duyulan sıcak öpücük. Ey sevgi dalımda ilk çiçek açan tomurcuk. Kanımın akışını yenileştiren damar. Gül rengi ışıkları sevda dolu akşamlar. İçime yeni bir fecir gibi dolan çocuk. Ey tahta perdenin üzerinden aşan hatmi ve havaları seslerimizle dolu bahar. Koşuştuğumuz yollar, oynadığımız sular, kağıttan teknesinde sevinç taşıyan gemi. Duyup karşı minarede okunan yatsıyı, yatağıma sıcaklığını getiren rüya. Denizlerinde onunla yaşadığım dünya ve ey ufku beyaz cennetlere giden kıyı. Ah, birçok şeyler hatırlatan erik ağacı ve o ilk yolculukla başlayan hasret, zindan. Atları çıngıraklı arabanın ardından beyaz keten mendilimde sallanan ilk acı.